<laughs> Yaz geliyor. Çok güzel gözüküyorum. Merhaba Barbie. Ne yapıyorsun? Merhaba Torelai. Yaz geliyor. Kendime bakıyordum. Bak ne kadar fitim. <laughs> Bir bak bakalım ben nasılım? Sanki birazcık göbeğin var. Ha? Göbeğim mi? Göbeğim mi? Hiç de yok bir kere göbeğim. Var işte. Hayır, çok fitim. Hayır, ben daha fitim. Ben, hayır, ben. Kızlar, ne yapıyorsunuz? Kim daha fit karar veremiyoruz. Aa, tabii ki de ben. Bunun için kavga etmenize gerek yok. Bakalım hanginiz daha fitmiş? Tamam, bakalım kim daha fitmiş? İlk önce ayakkabılarınızı çıkartın. Şimdi ne yapacağız? 20 tane squat yapacağız. Tamam, kolay. 1, 2, 3, 4, 5, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 19, 20. <laughs> Ben de 20 yaptım. Aferin size. Şimdi 10 tane şınav çekin. Ben yaparım. 1, 2, 3, 4, 5. Ben kediyim. Her şeyi yaparım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Oh, yaptım. Çok yoruldum. 10. Oh. Oh, çok yoruldum. <laughs> İstiyorsanız bitirebiliriz kızlar. Yok yok yok. Devam edelim, devam. O zaman köprü kurun bakalım. Ha, çoktandır bunu yapmıyordum.
O yaptıysa ben de yapabilirim. Aferin size. O zaman şimdi şpagat yapın. Şpagat mı? O da ne? <laughs> Canım, şpagat bacak açma hareketinin ismi. Ha, tamam o zaman. Hoppa. <laughs> Hop. İşte. Kızlar ikiniz de çok güzel yapıyorsunuz. Karar veremiyorum. Nasıl bir şey bulsak? <gasps> Dans edin. Ben bale yapabilirim. Sevcan, ben bale yapmayı bilmiyorum. Ben böyle dans edebiliyorum. Of, çok yorulduk. <laughs> Evet, ben de çok yoruldum. O zaman bitirelim. İkiniz de çok fitsiniz. Siz hangi sporu seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Görüşürüz.